Antalya'nın Manavgat ilçesinde bir orman yangını, ormanlık alanda yangın çıktı. Alevlere müdahale sürüyor.
Manavgat'ta orman yangını büyüyor. Yerleşim bölgelerine çok yakın noktalara ulaştı.
Yeniköy Mahallesi bölgesinde başlamıştı ilk olarak yangın. Manavgat'ta şu anda 4 noktada bir şekilde devam ediyor.
Arkadaşlar tam karşımdaki eve maalesef evlere sıçradı. Maalesef evlere sıçradı. Manavgat Çakalderesi'nin Manavgat istikametine giden yoldaki evlere maalesef sıçradı arkadaşlar.
4'ü hariç 24'ü kontrol altında. Biri burası Manavgat. Adana'da, Kadirli'de ve Karaisalı'da iki yangın devam ediyor. Mersin'de potansiyel yine tehlikeli olan bir yangın devam ediyor.
Turizm cenneti Manavgat cehennemi yaşıyor. Aynı anda dört ayrı noktadan yükselen alevler hızla yayıldı.
Hızla evlere ulaştı. Çok sayıda ev alevlere teslim oldu. 15 kilometrelik alana yayılan yangında 53 kişi yangından etkilenerek hastanelere kaldırıldı.
Öğle saatlerinde 4 ayrı noktadan yükseldi alevler. Yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü.
Manavgat'ta büyük bir orman yangını çıktı. Yangın 4 ayrı noktada başladı. Rüzgarın şiddetiyle alevler hızla yayıldı. Yerleşim yerlerine sıçradı efendim.
Türkiye'nin gözü kulağı Antalya'da, Antalya'nın en büyük ikinci ilçesi Manavgat'ta. Manavgat'ta 4 ayrı noktada başlayan orman yangını.
Demirçiler Martavan Gülbaba arası. Aman yarabbim tövbe. Aman yarabbim, inşallah söner inşallah.
Oy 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 oy. An itibariyle güvencilik. Titanic Otel arkası. Oy fena fena fena.
Bugün gündüz Marmaris'ten büyük yangın haberi geldi ve ardından Adana'da, Osmaniye'de, Antalya'da, Mersin'de, Kayseri'de, Kütahya'da, Muğla'da, Kocaeli'de, Balıkesir'de, İstanbul'da, Kahramanmaraş, Hatay, Bursa, İzmir ve Diyarbakır'da farklı yangınların haberi geldi.
Ulaşımın olduğu da bir köy ama hala henüz bir yardım ulaşabilmiş değil.
Adana Kozan'da da yangın hala devam ediyor ve rüzgarın da etkisiyle maalesef büyüyen bir yangından bahsediyoruz.
Şu anda Manavgat'taki yangın, Adana, Osmaniye'de yine yangın var. Tabii herkesin aklına şu geliyor, artık hepimiz bir Türkiye vatandaşı olduğumuz için, Türkiye'de yaşadığımız için bir anda dört yerden başlayan yangın normal mi?
Orman yangını falan değil canım, bak burayı biri ateşe verdi az önce. Bak burada da ateş başladı ya. Bildiğin biri ormanı ateşe veriyor şu an. Yani bu böyle bir şey değil yani. Orman yangını bu değil.
Anlayamadığımız bir şey var. O da bakanın açıkladığı gibi 17 ilde aynı gün birden yangınların nasıl başladığı.
Türkiye'nin yüreği yanıyor. Manavgat'ta dün öğle saatlerinde başlayan yangın turizm cennetini cehenneme çevirdi.
Devam eden yangının yüksek gerilim hatlarından dolayı olduğu düşünülmekte. Yangınları kontrol altına almak için 3 uçak, 29 helikopter, 458 arazöz ve 1832 personel bu alanda görev yapmaktadır.
Orman yangını falan değil canım, bak burayı biri ateşe verdi az önce. Bak burada da ateş başladı ya.
Türkiye son 48 saattir 14 kentte onlarca noktada peş peşe ve esrarengiz şekilde çıkan orman yangınlarıyla, yangın felaketleriyle boğuşuyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle bir tesadüf olamaz abi. Şu anda Kütahya Ümmet ilçesinin Azat Umut Köyü'nün bir koyunda şu anda yangın var. Hem de çok büyük bir yangın. Allah Allah, Allah Allah. Gerçekten inanılmaz bir yangın.
Bunlar aynı anda, aynı günlerde böyle bir şey tesadüf olması imkansız.
Türkiye'nin güneyi alev alev yanıyor. Alev fırtınası birçok bölgeye yayıldı. Dün Antalya Manavgat'ta başlayan yangın maalesef söndürülemedi. Acı haberler de peş peşe geldi. Dumandan etkilenen 3 kişi hayatını kaybetti. Bir köyün neredeyse tamamı yandı sayın seyirciler. Hayvanlar alevlerin arasında can verdiler. Evsiz kalanlar, evlerinden uzakta mahsur kalanlar, her şeyini kaybeden onlarca insan ve onların feryatları. Bölge halkı adeta cehennemi yaşadı.
Allah'ım yardım et, yardım et. Ölürse bunu izleyin. Gel, gel gitme ne olursunuz gelin. Gel, gel, gel. Gel, gel.
Göz gözü görmüyor. Ekipler yaklaşık 13-14 saattir yangınla mücadele ediyor.
Bu eş zamanlı yangınlarla ilgili tabii soruşturma yoğun bir şekilde devam ediyor.
Yangınlarla birlikte söndürme uçakları tartışması da bir kez daha gündemde.
Marmaris dünden bu yana 26 saatten bu yana büyük bir kabusu yaşıyor.
Zanlıları kalabalığın elinden jandarma ve polis güçlükle kurtardı efendim.
Antalya, Muğla, Adana, Osmaniye, Mersin, Aydın, Kütahya, Kayseri ve saymadığımız daha birçok nokta 71 orman yangını.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde 2 gün önce başlamıştı ormanlık alandaki yangın ve maalesef hala kontrol altına alınabilmiş değil.
Türk Hava Kurumu'nun üzerine çökülmüştür. Kayyum bu çökmenin adresidir. Somut hale gelmiş şeklidir.
Evlerimiz, arabalarımız, kalan hayvanlarımız bunlar. İşin kötü tarafı şimdi bir yangın daha geliyor. Her yerden bu taraftan geliyor. Bu yangın da gelirse biz nereye kaçacağız? Sabahki yangın bu taraftan geldi, yukarıdan geldi. Şimdi son kalan delbederim bu hayvanlarım. Burada seranın içinde. Ben bunları şimdi bir dahaki geliyor işte geliyor. Allah'ım yarabbim bir tane daha geliyor. Şimdi ben bu son kalanları nasıl kurtaracağım? Gözünüzü sevdiğimin insanları bir şey yapın ya. Bir gelen olsun şunlara bir yem, barınak bir şey getirin ne olursunuz ya. Artık sabahtan beri ya kendi imkanları bir damla samanımız kalmadı, bir damla bir şeyimiz kalmadı. Sabahtan beri ya, sabahtan beri ya. Sağ kalanların hepsini bekleyin, şimdi size şeyi de göstereceğim, bekleyin. Ölen ineğimi de göstereceğim, orada karnından doğmuş, doğmuş, karnından öldükten sonra doğmuş. Al, bir yangın daha geliyor şimdi bu taraftan ya. İşte o yanan yer, ben burada tarlanın ortasındaydım. Kurtarabildim bunlar. İyi ki de kalmışım, iyi ki de canımı tehlikeye atmışım. Yine ne canlar kurtarabildik. Çok iyi oldu. Esas en güzeli de yangının içinde. Yangın bittikten sonra o anda bakın burada ne çıktı. Bakın bu yavrucağım doğdu burada yangının ortasında. Bu bir mucize oldu. Çocuğum, çocuğum. İşte bu doğdu. Sağ salim doğdu. Ölenlerin yerine bu geldi. Çocuk.
Biri kontrol altına alınamadan diğeri başladı. Ormanlar küle döndü. Türkiye 3 gündür yanan ormanlarına, giden canlarına ve hayvanlara ağlıyor.
6 şehirde ormanlara girişler yasaklandı.
Başkanın bir açıklaması daha var. Dün akşam katıldığı canlı yayında Manavgat'ta yangının çıktığı gece çocukluğundan bu yana büyüttükleri bir kızın düğününde olduklarını söyledi. Bugün de bu açıklamayı düzeltti. Düğünde değil nikahtaydık diye düzeltti.
Tüm Türkiye alev alev yanıyor ama o alevler bu kez Bodrum'a da sıçradı.
Marmaris'in birazcık ilerisinde Köyceğiz'deyiz ve Köyceğiz 40 saattir cayır cayır yanıyor.
Arkamda alevlere meydan okuyan kahramanlardan birini görüyorsunuz. Orman işçisi Cihan Toşur yeşil vatanı korurken yaralandı ama belki bir ağaç daha fazla kurtarırım dedi. Hastaneye gitmek yerine tedavisini kendi yaptı.
Manavgat'tan dün akşam sert rüzgarın da etkisiyle yangın tekrar yayıldı. Peş peşe çıkan yangınlara bir yenisi daha eklendi. Bu defa adres Fethiye Ölüdeniz'di ve Bodrum. Alevlerin hızla büyüdüğü bir diğer nokta.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu zarar gören mahalle ve köylerdeydi Soylu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı telefonla arayarak afetzedelerle görüştürdü.
Datça Marmaris yolu ulaşıma kapandı. Hisarönü'nde yangın yola indi.
Yaşar Cinbaş ve Erdal Tokla. Türkiye onları Manavgat yangınının kahramanları olarak tanıdı. Yaşar Cinbaş'ın bugün ortaya çıkan son görüntüsü yürekleri dağladı. O görüntüde vatan için canımı veririm diyen fedakar bir orman işçisi var.
Efendim Gündoğmuş'tayız. Şu anda arka tarafta gördüğünüz gibi yangın şehre indi. Ne olur buraya uçak gönderin, helikopter gönderin. Bütün yetkililere sesleniyorum. Yanıyor insanlar.
Beşinci gününe giren yangınlar. Bugün itibariyle 111 yangın kontrol altına alındı.
Canlarını hiçe sayan silah arkadaşları ormanda kalan askeri kurtarmak için alevlerin arasına daldı.
Kim varmış ya? Gitmeyin ya. Adam varmış.
Neyse ki korkulan olmadı. Askerlerimiz silah arkadaşlarını sağ salim kurtardı.
Azerbaycan'dan yola çıkan itfaiye ekipleri de bölgeye ulaştı.
Şehitlerimiz orman işçileri bugün yeşil vatana emanet edildi.
Antalya Kemer ve Muğla Bodrum yangınlarında kontrol altına aldık.
Antalya Manavgat'ta başlayan alevlerle mücadele sırasıyla Mersin, Osmaniye, Adana, Muğla, Kayseri ve oradan da ne yazık ki Türkiye'nin güneyine yayıldı.
Büyük bir tahliye operasyonu gerçekleşmiş. Şimdi mesela bu etrafa bakın bak. Gördünüz mü pus? Aslında normalde bulut falan yok şu anda. Tamamen yangın dumanından geldiğimizde biz her taraf netti ama nefes alamıyorsunuz.
Şu anda sosyal medyanın %90'ı tezvirat ve yalandır. Bütün bilgiler elimizde. Emniyet olarak ve jandarma olarak bütün bilgiler elimizde. İşi olan insanlar yangını söndürmeye çalışıyorlar. İşi olmayan insanlar da dedikodu yapıyor.
6 gün önceki yeşilin maviye karıştığı görüntülerden artık eser yok.
Burası Hisarönü. Burası Muğla'da Hisarönü ve insanlar kaçmaya çalışıyorlar.
Turgut köylüler ormanlarına sahip çıkabilmek için kendi başlarına bir mücadele veriyorlar. Şimdi o mücadeleyi de izlettireceğim size. İnsanları görüyorsunuz. Şu anda kendi başlarına Delik Yol mevkiinde kontrol altına alınamayan alevleri kontrol etmeye çalışıyorlar. Yani yetkililerden bazılarından ben duydum ya işte kontrol altına alındı mesela. Hayır. Burada kontrol altına alınan yer yok. En azından burası alınmadı. Bulunduğum bu yer alınmadı. Sabahtan bir helikopter geldi. Birkaç kere su attı buraya. O kadar. Ve dün 16.30'da ilk helikopter geldi. 4 gündür yanan yer 16.30'da ilk defa helikopter geldi. Köylüler bu tarafa sıçramaması için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlardı. Maalesef dün öğle saatlerinde öğleden sonra buraya da sıçradı.
Tam 6 gün 144 saat oldu. Antalya'da başlayan yangınlar yurdu kasıp kavurmaya devam ediyor. Onca mücadeleye rağmen Türkiye'nin ciğerleri bugün de alev alevdi. Felaketin merkezinde Manavgat ve Gündoğmuş ilçeleri vardı.
Orman yangını ne kadar eskidir yerküre üzerinde diye bakarsanız ilk yangınları biz 420 milyon yıllık yanmış fosillerden anlıyoruz.
Keşke bu yangınlar hiç çıkmasaydı da Şahin yaşasaydı, biz de onun adını hiç öğrenmeseydik. Burada söylemek zorunda kalmasaydık. Marmaris'te alevlere müdahale eden gönüllülerden biriydi Şahin Akdemir. Kaçabilirdi, canını kurtarabilirdi, uzaktan izleyebilirdi, yapmadı, durmadı. Motosikletine atladı, alevlerle mücadele eden ekiplere su ve ayran taşıdı. Ama son seferinde motosikleti devrildi, alevlerin arasında kaldı Şahin, hayatını kaybetti. Yaptığı son paylaşımlar da hepimizi ağlattı. Şahin'den geriye herkesin ağlayarak anlattığı bir kahramanlık hikayesi kaldı.
Son paylaştığı video bu, ekranlarınıza geliyor.
Allah hayırlarımızı kabul eylesin. Yangın hala devam ediyor.
Su taşıyan bir genç sosyal medyada dün paylaştığı videoyu ekranlara getirdik. Su taşımaya devam, yangıncılara su taşıyacağız. Yine Allah hayırlarımızı kabul eylesin ifadelerini kullanmıştı. Artık hayatta değil çünkü bu fotoğrafın ardından dönüş yolunda Çok özür diliyorum.